Video blog ne demektir? Video blog terimi iki kelime gibi görünse de aslında üç kelimeden oluşur. Birincisi video, ikincisi web, üçüncüsü ise log. İzah edeyim. Web ile log kelimeleri İngilizce'deki ulama kanunlarından dolayı web kelimesinden W ve E harflerini düşürür. Yani weblog otomatikmen blog olur. Kuyruklu yalan, sen bizi yiyorsun demeyin. Çünkü genelde pop ve arabesk şarkıcılarımız televizyonda İngiliz İngilizcesini kullandığı için böyle bir ulamanın farkında olmamış olabilirsiniz. Blogun başına video koyduğumuz zaman video blog kelimesine ulaşmış oluyoruz. Video burada görüntü oluyor. Blog ise internet günlüğü oluyor. Video blog ise filmli günlük olmuş oluyor. Mesela metroseksüelsin abi. Tamam, hakkındır. Berbere gidip kaşlarını aldırırken berber kazayla kaşının hepsini usturayla alıverdi. Şimdi akşam öbür metroseksüel arkadaşlarınla beraber dışarı çıkamayacaksın. Bunu tutup da günlüğüme yazayım desen ruhsuz olur. Neden? Çünkü aynı duyguyu vermeyecek. Yani senin gözyaşlarını kimse göremeyecek. Sen bir metroseksüelsin. Bir kadının duygularını kalın kaşlı bir Türk erkeğinden çok daha iyi anlayabilirsin. Sanatçı hissine sahip bir insansın. Akşam evdesin nasıl olsa. Tak kamerayı, anlat ver piknik tüpüne, Türkiye seni seyretsin. Zeytinburnu'ndan çıkan delikanlı metroseksüel kimmiş herkes görsün. Zaten bu video bloglarının ortaya çıkmasının baş sebebi bu duygusal metroseksüeller. En başta o Brad Pitt çirkini. Çirkin herif.